Merhaba, bu videomuzda karaciğer ve safra kesesi üzerinde oluşan sorunların kuantum bilinç analizi düzlemi üzerinden nasıl oluştuğu, kaynağının ne olduğu ve bundan kolayca nasıl kurtulabileceğine dair çok değerli, önemli bilgileri paylaşacağım sizinle. Evet, karaciğerden günde bir litre kadar safra salgılanmakta ve bağırsaklarda yiyeceklerden dolayı oluşan yağlarla bazı vitaminlerin emilimini sağlamak başta olmak üzere çeşitli fonksiyonları da yerine getirmektedir. Safra, karaciğerden midenin devamı olan on iki parmak bağırsağına doğru akarken yolu üzerindeki safra kesesine uğrayarak burada birikir. Safra içerisindeki su emilerek biraz daha yoğun kıvamlı safra oluşturulur. Özellikle yağlı yiyecekler başta olmak üzere bazı gıdaların yenmesinin ardından safra kesesi kasılarak içerisindeki yoğunlaşmış safrayı on iki parmak bağırsağına doğru gönderir. Normal koşullarda safranın bileşiminde bulunan maddelerin belirli miktarlardaki karışımı sayesinde bu sindirim sistemi sürdürülür bedenimiz tarafından. Fakat safranın içinde yer alan bileşenlerdeki herhangi bir artış veya azalma söz konusu olduğunda, o bileşenlerin içindeki karışımların dengesi bozulduğunda safranın alışkanlığında bozulma meydana gelir ve safra kesesi içerisinde tortu bırakıcı durumlar oluşmaya başlar. Tortular oluştukça zaman içerisinde bu tortular taşlaşmaya başlar ve safra kesesi taşları oluşmaya başlar. Safra taşı oluşumu başladıktan sonra taşların sayısı ve büyüklüğü artarken genellikle herhangi bir yakınma ya da rahatsızlık söz konusu olmaz. Kişi bunun farkında dahi olmaz. Büyük çoğunluğu sessiz olarak seyreden safra kesesi sorunu daha sonra acil müdahaleler dışında bazı tetkikler yapılırken aslında safra kesesi taşı oluştuğu fark edilmektedir. Tabii ki safra kesesi taşı oluştuktan sonra ayrıca ortak safra kanalına doğru bu taşlardan birisi düştüğünde pankreasın da salgısının yolunu da kestiği için süreç içerisinde pankreasta da iltihap oluşmaya başlamaktadır.
Aslında pankreastaki oluşum farklı bir nedendir ancak buna vesile olmaktadır. Ayrıca bir de karaciğer yağlanması sorunu söz konusudur. Ancak bu karaciğer yağlanması sorunu da kendini kolay kolay göstermez. Tabii bunlar çeşitli yollarla sarılık gibi farklı şekillerde kendini açığa çıkarabilir. Tıp camiasında karaciğer ve safra kesesi sorunları bu çerçevede ele alınmakta. Ameliyatlarla, ilaçlarla bu sorunların üstesinden gelinmeye çalışmaktadırlar. Peki, kuantum bilinç analizi düzleminde safra kesesi, safra kesesi yolları, karaciğerde oluşan sorunların kaynak nedenleri nelerdir ve biz oluşabilecek bu sorunlardan nasıl kolaylıkla kurtulabileceğiz? Buna dair bilgileri ve videonun sonuna doğru günlük yaşamınıza dahil edeceğiniz olumlamaları da eklemiş olacağız. Bu arada lütfen bu videoları izleyin ve izlettirin çevrenizdekilere. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Daha fazla kişinin bu videolara ulaşmasına vesile olunuz. Çünkü bir cümle dahi bir kişinin bilinç veya bilinçaltı düzeyinde farkındalığına sebep olduğunda kişinin kolaylıkla o sorundan kurtulmasına yardımcı olacaktır. Evet, kanalımızda bulunan diğer sorunlara dair ve bunların çözümlerine dair hazırladığımız videolardan da anlaşılacağı üzere kuantum bilinç analizi düzleminde baktığımızda karaciğer veya safra kesesinde oluşan sorunların aslında kaynağı bilinç ve bilinçaltı düzeyde geçmişinizde yaşadığınız bir travmadan, travmatik bir duygudan ortaya çıkmaktadır. Bu travmatik duygu ne olabilir?
Karaciğer ameliyatı yapılıyor şu an. Bir insan midesiz, dalaksız, tek böbrekli hatta akciğersiz bile yaşayabilir. Ama karaciğeri olmadan bir dakika bile yaşayamaz.
Biliyorum hocam.
Ama o bir dakikanın nelere bedel olduğunu bilmiyorsun Damla. Çünkü o bir dakikanın içinde hırs, kavga, hesap hiçbiri yok.
Evet, yaşamınızın geçmişinde, bu yakın bir geçmiş veya uzak bir geçmiş, bunu kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. Çok belirgin bir duygudur aslında. Evet, karaciğer veya safra kesesinde oluşan sorunların temeli genel anlamda kızgınlık, öfke, affedememe, kin ve intikam duygularıdır. Evet, bunlar şu şekilde meydana gelmektedir. Eğer karaciğerinizde yağlanma durumu söz konusuysa, bu durum geçmişte yaşadığınız bir travmanın sonrasında sürekli zihninizde tuttuğunuz o yaşanmışlık, travma, kızgınlık ve öfke duygusudur.
Karaciğer yağlanmasının sebebi bu kızgınlık, öfke duygusuyla beraber o kişiye hiçbir şey yapamama halidir. Yani o kişiye bir şey yapamadığınızdan yakınıp durma halidir kızgınlık içerisinde. Bu durum karaciğerinizde yağlanmalara sebep olmaktadır. Karaciğerde lekeler, kistler oluşabiliyor. Bunun kaynak nedeni ise yine yaşadığınız o travma içerisindeki duyduğunuz kızgınlık ve öfke ve o kişiye hiçbir şey yapamama hali, bundan yakınma halinizden dolayı yakınlarınızdan da destek göremediğinizde, kendinizi kimsesiz ve aciz durumda hissetmeye başladığınızda karaciğerlerinizde de lekeler oluşmaya başlamaktadır. Bir diğer durum safra kesesinde taşın oluşma hali ise o yaşadığınız travma içerisindeki olay durumda edindiğiniz duygudur. Ve o yaşadığınız travmayı her an sürekli sık sık zihninizde tuttuğunuzda, her an o olay içerisindeki kızgınlık duyduğunuz ve kin oluşturduğunuz, intikam alma duygusu içinde olduğunuz, o kişiye dair, affedemediğiniz o kişiye dair sürekli zihninizde o olay çerçevesinde o kişiyle savaşır halde olduğunuzda, zihninizde sürekli o kişiden intikam aldığınızı düşündüğünüzde ve o kişiyle sürekli bir zihinsel savaş halinde bulduğunuzda kendinizi, işte süreç içerisinde safra kesesinde taşlar oluşmaktadır. Tıbbi olarak hani safranın bileşenlerindeki e, lerde azalma veya artış olarak değerlendirilen bu dengenin bozulması hali aslında bizim yaşadığımız travmayla beraber duygularımızdan oluşan bir tetikleyicidir o e, safranın bileşenlerinin dengesinin bozulması. Doğal olarak duygumuza paralel her an biz karaciğerin safra salgılaması sistemine müdahalede bulunuyoruz farkında olmadan dolaylı olarak. Evet, safra kesesinde taşların oluşma nedeni kin ve intikam duygusudur. Bir diğer safra kesesinde tümörel durum oluşuyorsa, yaşadığınız o travma ile ilgili ve o kişilerle ilgili bir şey yapamadığınız gibi, kin ve intikam duygusu beslediğiniz gibi ama hala kendinizi tehdit altında, güvensiz hissediyorsanız ve o durumda kurtulamayacağınız kanaati içindeyseniz maalesef safra kesesinde, çeperlerinde tümörel durumda oluşturmaya başlanır. İşte aslında karaciğer olsun, safra kesesi olsun, bunlarda meydana gelen her türlü sorunun bilinçaltı kaynak nedeni genel anlamda bunlar.
Tabii ki herkesin kendine göre yaşadığı travmatik durumlar fark edebilir. Peki bu durumdan kolayca nasıl kurtulacağız? Öncelikle yaşadığınız her türlü sorun, sadece karaciğer veya safra kesesi için konuşmuyorum. Genel anlamda yaşamınızda sorun olarak gördüğünüz her şeyin kaynak nedeni zihninizde ve bilinçaltınızda bulunur. Evet, dışarıda bir olay, bir dünya yok. Bütün dünyayı bilinç düzeyinde zihnimizde algılarız ve duygularımızı orada oluştururuz. Öyleyse bilinç düzeyinde oluşturduğumuz duygular veya bilinçaltında travmatik olarak kodlanmış duygulardan arındığımızda olaylar da kendiliğinden değişmeye başlayacak. Doğal olarak karaciğer veya safra kesesi sorunlarından, ki özellikle safra kesesini aldırmış olsanız dahi bu duygulardan kurtulmadığınızda karaciğer yağlanması ve karaciğerde sorunların daha fazla nüksetmesi halinde durumlar yaşanabilecektir. Öyleyse öncelikle geçmişimize dönüp geç, bu durumu yaşamamıza sebep olan kızgınlık, öfke duyduğumuz, hiddet ve nefret biriktirdiğimiz, kin, intikam duygusuna girdiğimiz o olay, durum, kişilerle ilgili bir affediş sürecine girmemiz gerekiyor. Evet, koşulsuzca o olay, durum, kişileri affetmemiz gerekiyor. Bu şu demek değildir. Ben seni affettim, gidip boynuna sarılıp hiçbir şey olmamış gibi davranma hali değil bu affediş. Affedeceğiz, koşulsuzca affedeceğiz ve onları yaşamımızdan çıkaracağız. Bu süreç hem kendimizi özgürleşmiş hissedeceğiz, hem de o olayın artık bizi rahatsız etmesini duygusal olarak rahatsız etmesinden kurtarmış olacağız. Hem de karaciğer veya safra kesesi ve yollarının sorun oluşturmasından uzaklaşmış olacağız. Hatta ben bu durumu şöyle izah etmekteyim danışanlarıma. Diyorum ki o kızgınlık duyduğunuz, kin, intikam beslediğiniz kişi, siz farkında olmadan köpek gibi boynunuza bir tasma dolamışsınız ve ucunu o kişinin eline tutturmuşsunuz. O kişi farkında bile değil sizin ona ne yapmak istediğinizin. O kendi yaşamını keyfince sürdürmekte. Ancak siz her anınızı ona duyduğunuz öfkeyi, kini kusmak arzusu içerisinde geçirip onun peşinden bir dakika ayrılmıyorsunuz. Hayatınızda en sevdiğiniz çocuğunuz, kardeşiniz, eşiniz, anneniz, babanızı dahi o kadar kendi zihninizde tutmuyorsunuz. Ve yaşamınızın en değerli, en önemli varlığı haline getiriyorsunuz aslında kızgınlık duyduğunuz kişiyi. İşte doğal olarak o boynunuzdaki tasmayı çıkarıp attığınızda, yani affettiğinizde koşulsuz olarak aslında yaptığınız şey o kişiyi serbest bırakmak değil, kendinizi serbest bırakmak, kendinizi bu yaşamda özgür kılmak. İşte bu özgürlüğü elde ettiğinizde yüzde yüz karaciğer veya safra kesesi sorunlarından kolaylıkla kurtulabileceksiniz. Lütfen bu durumu iyi değerlendirin. Bu tarz travmalar yaşayan insanlar, hayır asla affetmeyeceğim, ömrümce affetmeyeceğim, benden bulsun, ben ona göstereceğim, ben onu cezalandıracağım gibi intikam duyguları, o kinini kusma hallerini eğer sürdürecek olursa kişi maalesef ömrü boyunca sağlık sorunu karaciğer veya safra kesesinden olduğu gibi çok kısa süre içerisinde aslında kendi yaşamını tüketmiş olacak. Lütfen benim burada paylaştığım bilgiler kızgınlık, kin duyduğunuz kişileri rahat bırakmak değil. Sizin özgürleşmeniz, sizin rahatlamanız için bu bilgileri sizlerle paylaşıyorum. İnanın hafifleyeceksiniz, rahatlayacaksınız, özgürleşeceksiniz. Çünkü her şey Yaradan'dan gelmiştir. Kin duyduğunuzda sizde. Her şey bütünün parçasıdır. Kendinizi affetmeniz için karşıyı affetmeniz gerekir. Aynı şeydir aslında köken olarak. Bu nedenle lütfen dediğim gibi boyunlarına sarılmak zorunda değilsiniz. Yaşamınıza dahil etmek zorunda değilsiniz. Affedin ve yaşamınızdan çıkarın. Özgürlüğü deneyimleyin bu yaşamda. Evet. Şimdi günlük yaşamınızda bu duygulardan da kolayca arınabilmenize yardımcı olacak olumlamaları sizlerle paylaşacağım. Olumlamalar. bir. Dile getiremediğim tüm kızgınlık, öfke, hiddet ve nefret duygularımdan arınmayı seçiyorum. iki. Farkında olduğum veya olmadığım bilinçaltımdaki tüm kin, intikam duygularımdan, inanç ve kalıplarımdan özgürleşmeyi seçiyorum ve şifalanmalarına izin veriyorum. üç. Kendime güveniyorum, yaşama güveniyorum. dört. Yargıladığım ilişkilerimin sevgi boyutunda olmasına ve sevgiyle ilerlemesine izin veriyorum. beş. Yaşamımdaki herkesi ve her şeyi koşulsuzca affediyorum. Onları kendi yaşamlarına teslim ediyorum ve kendimi onlardan özgür kılıyorum. altı. Kendimle, çevremle ve hayatla ilgili tüm ön yargılarımı bırakmayı seçiyorum. yedi. Geçmişimde yaşadığım her bir deneyim benim ruhsal gelişimim için birer kazanım olduğunu biliyorum ve kabul ediyorum. sekiz. Yaşadığım ve yaşayacağım her şeyi olduğu gibi ve sevgiyle kabul ediyorum. dokuz. Hayatımda her şey yolunda. Güvendeyim, huzurluyum, sevgideyim ve özgürüm.
Evet, affediş eşittir özgürlük. Affediş eşittir kendinize özgürlük. Affediş eşittir kendinizi hafif hissetme. Eğer bunları istiyorsanız, bunlarla beraber hakikaten henüz bu duygular içerisindeyseniz dahi, henüz safra kesesi yolları, safra kesesi taşı, karaciğer yağlanması sorunu gibi sorunları henüz oluşturmadıysanız ama bu duygulara sahipseniz dahi lütfen bunlardan kurtulun, arının. Göreceksiniz yaşam özgür ve hafif yaşanmaya değer ve bunu deneyimleyeceksiniz. Sevgi ve aşkla. Hoşça kalın.